Selamlar, KİLYOS Kampüsü'ne hoş geldiniz. Burası kampüs merkezinin girişi aslında. Kampüsün ana girişi bir kilometre daha yukarıda olsa da merkez buradan itibaren başlıyor. Ufaktan size binaları tanıtayım isterseniz. Bu tarafta kadın öğrencilerin kaldığı kız yurdu var. Burada personellerle beraber Kilyos'ta okuyan kadın hazırlık öğrencileri kalıyor. Biraz daha aşağı gelirsek burada Yadyök var. Yadyök, Kilyos'taki zamanınızın çoğunu geçireceğiniz yer. Dersler olsun, akşam oturup bir şeyler içeceğiniz yer olsun. İçeride kantin ve lazy hall var. Lazy Hall'da da bir şeyler yiyip içebileceğiniz tatlı, güzel koltuklar olan bir yer. Bu Yadyök üç dört katlı. Bu katların her birinde farklı salonlar, dersler var. Koltuklar, sandalyeler var. Hepsinde farklı şekilde oraya kendi bilgisayarınızla veya masa oyunlarınıza gelip güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Özellikle kış soğuğunda burası biraz soğuk olur. Akşamları Yadyök'te bolca vakit geçireceksiniz. Hadi biraz daha aşağı yürüyelim. Burada harabemiz var. KİLYOS Kampüsü'nün tarihi dokusunu yansıtan bir bina. Yani tam anlamıyla bir harabe. Yıkılma tehlikesi olduğu için içine girmek yasak. Ben de size girmenizi önermiyorum. Ama kampüsün tarihi dokusunu göstermesi açısından önemli bir figür burada. Burası da yemekhane. Burası Yadyök'ün arka girişi. Arka girişinden yemekhaneye kolayca erişebiliyoruz. Şurada gördüğünüz ufak bina ise aslında misafirhane diye geçen otelimiz. Burada yaz aylarında arkadaşlarınıza gelip tatil yapabiliyorsunuz ücreti karşılığında. Yıl içinde burası bazen öğrenci, öğrenciler yurtlara sığmazsa fazla öğrenciler için yurt olarak da kullanılıyor. Bir nebze daha bir lüks yurt ortamı yaratılmış oluyor. Bu gördüğünüz yerde KİLYOS çimler. Derslerden sonra hava şartları müsaitse burada köpek gibi yuvarlanmayı çok severiz biz de. Burada oturup sohbet etmeyi, ufuku, denizi izlemeyi gayet zevkli bir aktivite. Aşağıda bir plajımız var. Gelin bir de oraya bakalım.
Yani gördüğünüz gibi burada oturma yerlerimiz var. Şu anda belki rüzgar sesini duyuyorsunuzdur. KİLYOS her zaman rüzgarlı olur. O yüzden hava şartları müsait oldukça buralarda oturup denizi izlemenizi ben size öneririm. Yani yazları biraz daha Sarıyer'in yerlilerine hitap eden, İstanbul'dan insanların günübirlik geldiği bir yer. Kışında aksine çok tenha, sadece Boğaziçi'li KİLYOS öğrencilerine kalmış bir mekanı. Burada aşağı oturup bazen ateş yakıp bazen çadır kurup böyle şarkılar, sohbetler seviyoruz böyle aktiviteleri. Şuradan gördüğünüz merdivenle direkt plaja inebiliyoruz. Burada gördüğünüz yer Tırmata. Normalde yaz aylarında beach olarak hizmet verse de kış aylarında Kilyoslu Boğaziçi öğrencilerinin sık sık uğradığı bir restoran aslında. Çünkü burada bir market veya kantin ve leyzi dışında ciddi bir yemek yeri olmadığı için biz de bir şeyler içmeye, bir şeyler yemeye Tırmata'ya bol bol gidiyoruz. Hemen bu kumlar üzerinden bir gidiş yolumuz var. Zaten yıl içinde buraya geldiğinizde gerek kulüplerin gerek Tırmata'nın kendi etkinliklerini göreceksiniz. Tırmata'da partilemek çok popüler bir şeydir. Yıl içinde en az üç dört defa Tırmata Partisi'ne denk geleceğinize eminim. Hadi Yadyök'ün içini izleyelim. Burası yemekhane. Burası Yadyök'ün merkezi. Burada gördüğünüz yerler bizim sınıflarımız. Hazırlıkta her biriniz sectionlarınıza ve kurlarınıza göre bu sınıflarda okuyacaksınız. Dediğim gibi Yadyök burada üç, altta da bir katı olan bir bina. Her katta farklı oturma yerleri ve farklı sınıfları var. Bu gördüğünüz platformsa Yadyök'ün sahnesi. Burada yıl içinde siz bazen dersteyken, bazen öğle arasında öğrenci grupları müzik yapar, bazen gösteriler olur. Şahsen ben öğrenciyken iki bin yirmi yılbaşında Deniz Tekin buraya gelmişti ve burada bir konser vermişti. Güzel bir yılbaşı akşamıydı. Ben de hemen şurada yılbaşını izliyordum. Genel olarak böyle Yadyök vaktinizin çoğunu geçireceğiniz, bu masalarda sık sık oturacağınız, şuradaki kantinden bol bol alışveriş yapacağınız, KİLYOS hayatınızın belki yüzde altmışını oluşturacak bina. Burası Yadyök Köprü dediğimiz yer. Ders aralarında bol bol bu köprüde ve köprünün sağındaki ve solundaki parklarda vakit geçireceksiniz.
Burası A T M'ler. Özellikle Garanti A T M'si bol bol kullanacağınız bir A T M. Çünkü okul kartınıza buradan para yükleyip yemekhanede bu kartları kullanıyorsunuz. Hadi spor kompleksine doğru devam edelim. Burası Kilyos'un spor salonu. İçeride kapalı bir basketbol sahası, bir fitness alanı, bir de kardiyo alanı var. Genelde sporcu öğrenciler burada spor kuruluyla beraber çalışmalarını yapıyorlar. Siz de hemen yurdunuzdan çıkıp burada sabah sporunuzu yapabiliyorsunuz. Şahsen benim de bol bol gelip gittiğim bir yer. Burada voleybol, basketbol ve fitness sporlarını bolca gerçekleştirdiğimi söyleyebilirim. Bu gördüğünüz alanda erkek yurdu. Üçüncü yurt olarak geçer. Şu anda anladığım kadarıyla bir restorasyon sürecinde. Şahsen ben okuduğumda binalar böyle değildi. Ama erkek yurtları tam olarak burada. Kampüsün biraz daha sonunda kalıyor. Buradan çıkıp spor salonuna ve YADYÖK'e bu yolu takip ederek gidebiliyorsunuz. Burası kampüsümüzün otobüs durağı. elli dokuz R K adlı çok ünlü bir otobüsümüz var. Y T T otobüsü. Kendisi burada durur, buradan kalkar. Kampüsün aslında İstanbul'da olan neredeyse tek iletişimi. Çünkü bu otobüs Güney kampüsten Kilyos kampüsüne geliyor. O yüzden eğer güneye inmek istediğinizde veya İstanbul merkeze gitmek istediğinizde bu otobüs için burada bekleyeceksiniz ve bu otobüs genelde trafiğe göre değişse de ortalama bir saat içinde sizi Güney kampüste bırakabiliyor. Kilyos hayatınızda yapacağınız çok önemli şeylerden biri de burada R K sırası beklemek olacak maalesef ki. Aynı zamanda shuttle'lar da var. Karşı kaldırımdan kalkan. Buradan Arıköy'e, Zekeriyaköy'e ve Kilyos merkeze shuttle'lar kalkıyor. Bu shuttle'larla da günlük market alışverişlerinizi yapabiliyorsunuz. Zekeriyaköy'de Starbucks, Macro Center, Migros gibi büyükçe süper, süpermarketler var. Kilyos merkezde de farklı farklı marketler, bakkallar, belki giyim yerleri bulunuyor. Arıköy'de de, Arıköy'de de bir şokumuz var ve bir tekelimiz var. Hani farklı farklı ihtiyaçlarınıza göre farklı farklı shuttle'larımız var. Bunları kullanarak da yakın yollu ulaşımlarınızı sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda R K'da Arıköy ve Zekeriyaköy'den geçiyor. elli dokuz R K'yı beklemek istemeyenler için shuttle'da güzel bir tercih oluyor. Ama R K her derde deva gibi.
Şimdi Alperen'in soru cevap kısmına geçiyoruz. Alperen için birkaç sorum var. Alperen de bize yüz yüze hazırlık okuyan, Kilyos'ta okuyan bir öğrenci olarak cevap verecek. Yurt odaları kaçar kişilik?
Yurt odalarındaki durum değişiklik göstermekte aslında. iki kişilikten sekiz kişiliğe kadar odalar var. Ee, kız yurdunda sekiz kişilik odalar var. Ama bunların sayısı az. Genelde dört kişilik odalar çoğunlukta olduğu için genelde dört kişilik odalara düşüyorsunuz. Ama biraz yurdun sisteminden de bahsetmek önemli. Burada Kilyos'ta daire bir tipi sistem var. <clears throat> Siz aslında bir dairede yaşıyorsunuz. Dairenin içinde dört tane oda oluyor. Şahsen benim odam, dairemde dört oda vardı. Bunlar dört, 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 iki kişilik şeklindeydi. Yani biz dairede on dört kişi yaşıyorduk. Bu on dört kişinin kendine özel mutfağı, kendine özel ikili kabinli tuvaleti oluyor. Ki genelde daire sisteminin kat sisteminden daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Kat sisteminde kuzey bir ikinci yurtlarımızda ve güneydeki kadın erkek yurtlarımızda yürütülen bir sistem. Kat sisteminde sa-, katlı odalar oluyor ve katların ortak banyosu oluyor. Biraz daha kullanımı zor bir sistem diyebilirim. O anlamda Kilyos yurtları bir tık daha kaliteli olduğunu söyleyebilirim.
İkinci soruma devam ediyorum. Kilyos'tan Güney Kampüs'e geçerken zorlanıyor muydun?
Dediğim gibi elli dokuz R K zorlu bir süreç. Özellikle trafik saatlerinde Güney Kampüs'e inmek bir buçuk saati bulabiliyor. Ama şahsen ben sürekli Kilyos'ta kalmanın da pek faydalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kulüp aktivitelerinin ciddi bir kısmı güneyde. Ben de haftanın, haftanın iki günü en son toplantılarına gidiyordum. Aslında benim için de bir yandan kuzey ve güney kampüste okuyan insanlarla sosyalleşme aracı oluyordu. Yani kendince zorlukları var ama değiyor. Çünkü burada sürekli kalmak biraz da yaşam alanınızı küçülten bir detay. O yüzden güneye ve kuzeye gidip biraz daha okulun gerçekten tadını alma fırsatını kaçırmayın deyip derim. Kulüplerde aktif rol alıp böyle okulun değerlerinden uzak kalmamak önemli.
Peki Alperen, Kilyos'ta okurken nelere dikkat edilmeli? Kilyos'ta nasıl hazırlık okunmalı?
Kilyos'ta hazırlık güzel okunur. Hani çok bir şey yapmanıza gerek yok. Aslında Kilyos'a gelen insanların ciddi bir kısmı Kilyos'ta okuduğu için çok memnundur. Şahsen ben de onlardan biriyim. Bir kısmı da aslında burayı pek sevmez. Hani İstanbul'a uzak olduğu için. Ama istatistiksel olarak sizin de sevme ihtimaliniz daha yüksek. Kilyos'ta hazırlık genelde zevkli okunur. Çünkü burası bir, aslında kışın tatil köyü gibi oluyor. Sadece bin tane Boğaziçi'linin olduğu, böyle dışarıya kapalı bir fanus gibi ve içeride çok eğlenceli şeyler yaşandığını söyleyebilirim. Dostluklar olsun, anılar olsun. Ve videonun da geri kalan kısmından fark edebileceğiniz üzere buranın köpekleri olsun. Bizim okulda her kampüsün temsilen bir hayvanı vardır aslında. Güney kampüste bir kediyken Kilyos'ta mesela köpektir. Eğer köpeklerle aranız pek iyi değilse burada maksimum bir ay içinde iyi olacaktır.
Kilyos'ta kimler okuyabilir?
E, Kilyos'ta şehir dışından gelen, yurda çıkacak ve hazırlık okuyacak insanlar okuyabilir. Burada şehir dışı kapsamı birazcık farklı. İstanbul'da Avcılar ve batısı, Kartal ve doğusu şehir dışı sayılıyor İstanbul'da. Bunun için hani İstanbul'un uzak ilçelerinde oturuyorsanız veya ciddi İstanbul'da oturmuyorsanız Kilyos'ta hazırlık okuyabilirsiniz. Eğer ilk yüze girmediyseniz zaten yurtta kalacaksınız. Her türlü hazırlığı Kilyos'ta okuyacaksınız. Şahsen ben de Beylikdüzü'nde oturuyorum. İstanbul'un uzak bir ilçesi ve Avcılar'ın batısında kaldığı için bana Kilyos çıktı. Ve herhalde Beylikdüzü'nde yaşamak, yaşamanın bana verdiği en büyük katkı beni Kilyos'a getirmesi olabilir.
Her gün denize giriyor musunuz?
E, tabii ki hayır. Yani sonuçta hemen burada deniz var diye kışın ortasında denize girmiyoruz. Zaten burası Karadeniz olduğu için denizde her zaman yüzmek de güvenli değil. Ben şahsen can kurtaranın olduğu zamanlarda yüzmenizi tercih ederim. Çünkü tehlikeli bir deniz. Allah korusun diyelim. Ama yaz okuluna kalanlar aşağı yukarı her dersten çıkıp şortlarını giyip denize koşuyorlar. Ayrıca ilkbahar aylarında da hava güzelleşmeye başlayınca buranın denizi çok tatlı oluyor. O yüzden her gün olmasa da fırsat buldukça buranın denizini değerlendiriyoruz.
Yurtlara son giriş çıkış saati var mı?
Ee, aslında yurtlarda giriş çıkış saati diye bir şey yok. İstediğiniz saatte girip istediğiniz saatte çıkabiliyorsunuz. Sadece bir yoklama sistemi var. Bu yoklama sistemi de sadece sizin dersinizin olduğu günlerin gecesinde alınan bir yoklama. Saat on iki ile on iki buçuk arasında kat görevlileri tüm odaları dolaşır ve yoklama alır. Eğer bu yoklamaya yetişemezseniz gece üçe kadar güvenliğe geç yoklama da verebilirsiniz. Ve toplam yoklama hakkınız ayda beş gün. Yani beş günden fazla yoklama alma-, alırsanız soruşturma açılıyor hakkınızda ve yurtlardan atılma durumunuz gerçekleşiyor. Ama buna tabii farklı çözümler de var. Rapor al-, rapor alırsanız, eğer hastaysanız bu yoklamadan muaf tutulabiliyorsunuz. Zaten ayda beş gün yeteri kadar fazla bir süre. Çünkü sadece dersinizin olduğu geceler olduğu için haftada beş gün dersiniz olsa epitopu yirmi gün yoklama alınacak ve yirmi günün sadece beşinde yurt, yurtta olmama hakkınız var ki bu oransal olarak yüzde yirmi beş gayet yeterli bir oran. Hani haftanın birkaç günü arkadaşlarınızla kalıp belki güneyde veya Hisar'da kalabilirsiniz. Son giriş çıkış saati olarak da dediğim gibi herhangi bir kısıtlama yok. üçten önce gelirseniz geç yoklama verip yoklama adınızı yazdırabilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Ayrıca yoklama verip tekrardan yurttan da çıkabilirsiniz. Bu da yoklamalarınızı biriktirmeniz açısından işinize gelir. Böyle bir ipucu vereyim.
Peki Alperen, değerli Kilyos turun ve cevaplar için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.